Arkadaşlar merhaba. Numeroloji serisine devam ediyoruz. Ee, şimdi ana kulvar birin konularına bakacağız. Bakalım e, doğmadan önce ana kulvar bir ile alakalı hangi konuları öğrenerek geldiniz? Bunun eğitimini aldınız. Kimler bakacak ana kulvar birin konularına? Ana kulvarı sadece bir olanlar, on bir olanlar, on bir artı bir, iki, üç bu dokuza kadar çıkabilir. Bunlar ana kulvar birin konularına bakacak. Şimdi e, biliyorsunuz ki ana kulvar e, bir kök çakra konusu. E, en önemli konularından bir tanesi hayata topraklanmak, köklenmek, sağlıklı bağlarla bağlanmak. E, peki ne diyor bu konu bize? Şimdi evlenmekten korkma, çocuk sahibi olmaktan, terfi almaktan, kariyer sahibi olmaktan, işinde ilerlemekten, sorumluluk ve inisiyatif almaktan korkma diyor. Eğer korkarsanız negatife geçeceksiniz. Bunları korkmadan yaparsanız pozitifte olacaksınız anlamına geliyor. Hmm, sadece bu mu? İşte ben bunları yaptım, hallettim, tamam, o zaman ben pozitiften işlevselim, çok güzel. Hayır değil. Eğer bunları çok güzel yaptınız, başkalarını yargılıyorsanız yapamadığı için, eleştiriyorsanız, kınıyorsanız, ayıplıyorsanız ya da acıyorsanız, benim gibi yapamadı ya da neden işi yok, neden parası yok gibi, yine negatife düşüyorsunuz. Ya da siz yargılandınız yapamadığınız için ya da bir şekilde yargılandınız, affedemediniz, yine negatife düşüyorsunuz. Ya da çok kızdınız, negatife düşüyorsunuz. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bir diğer konusu liderlik konusu. Şimdi bir deyince akla böyle bir liderlik geliyor, değil mi? Patronluk geliyor. Kendi işini kurmak ve benzeri. Eğer böyle bir işte çalışıyorsanız ve negatifte olup olmadığımızı peki nasıl anlayacağız? Despot bir lider olmadığınızdan anlayacaksınız. Şöyle ki, eğer çalışanlarınızın iyiliğini düşünerek kararlar alıyorsanız, Onlarla konuşuyorsanız, sadece benim dediğim olsun, sadece benim dediğim yapılsın, işte ben bilirim ya da hakimiyet kurmaya çalışıyorsanız negatifindesiniz anlamına geliyor. Ee, peki e, pozitife nasıl geçeceksiniz? E, onu dinleyeceksiniz. İki tarafın yararına kararlar alacaksınız. Kararı tabii ki yine siz alacaksınız ama önce dinlemeniz gerekiyor. Ya da sadece karşı tarafın yararına kararlar alıyorsanız yine iyi bir lider olamadığınız anlamına gelir. Şimdi liderlik deyince akla sadece bir yerde patron olmak, kendi işini kurmak olarak gelmesin. Işık olmak, yol göstermek, örnek olmak anlamına da geliyor liderlik. Diyelim ki kişi işte ev hanımı, şimdi gidip bir yerde iş yeri mi açması gerekiyor? Hayır. Ailesine, ailem dediği kişilere, arkadaşlarına, akrabalarına, hareketleriyle, davranışlarıyla, duygu ve düşünceleriyle, o da belki de bir iş yapıyordur, bir şeyler yapıyordur. E, bu şekilde örnek olabilir. Ya da işte emekli olmuştur. Yine o da işte davranışlarıyla, e, hareketleriyle etrafına lider olmaya devam edebilir. Şimdi liderlik deyince, e, şimdi bu kişilerin kendi işlerini yapması ya da o işi, yaptıkları işi kendi bildikleri gibi yapmaları çok değerli. E, işte memur olurlarsa ya da emir altında çalışırlarsa, işte sen sadece bu işi yapacaksın ve bunu bu şekilde, yani işini bu şekilde yapacaksın denirse, onlar zaten yaratıcılıklarını ortaya koyamadıklarından dolayı potansiyellerini ortaya çıkartamayacaklar, sıkılacaklar, mutsuz olacaklar. O yüzden bu kişilerin mutlaka e, inisiyatif alabilecekleri, e, işte yetki alabilecekleri bir işte çalışmaları ya da bir şekilde kendi işlerini yapmaları gerekiyor. E, bu anlamda neden? Çünkü bu kişiler yaratıcı ve bilge bir tarafları var. Bunu ortaya koymaları gerekiyor. Şimdi bazıları e, kendi böyle liderliklerini çok yansıtmayabilirler ama içeriden çok liderdir. E, yani mutlaka bir yerden patlak verir. Eğer patlak vermezse, işte onu yapamazsa e, yaratıcılıklarını e, söndürürler. E, kendilerine de yazık ederler bu anlamda. E, çünkü e, gerçekten çok bilge bir tarafları var. Çok böyle farklı fikirleri olabilir. Diyelim ki bir grupla çalışıyorlar. O grup e, o işi aynı şekilde sadece söylendiği gibi yapar. Ama onun aklına çok güzel değişik fikirler gelir. Eğer bunu ortaya koyamazsa dediğim gibi e, Hem mutsuz olacaklar, hem pasifleşecekler, hem de bağımlılıklara yönelirler mutlu olmadıkları için. E, o yüzden e, arkadaşlar lütfen bu tarafınıza çok dikkat edin. Kendinizi önemseyin. E, yaratıcılıklarınızı ve bilgenizi, e, bilge tarafınızı ve ışığınızı mutlaka ortaya koyun diyorum ben. E, bir de bir diğer konusu e, inisiyatif alma konusu, e, sorumluluk almak. Şimdi e, hani dedik ya, e, vesveselerimiz olabilir, işte mecazen konuşuyorum, şeytan bizi dürtebilir, bizi negatife götürebilir. Şimdi sorumluluk almak istemeyebilirler, inisiyatif almak istemeyebilirler iş yerinde. Terfi e, verilir, almazlar, almak istemezler. Çünkü sorumluluk olacak onlara. E, ya da işte evde ya da bir grubun lideri olması istenir. E, kaçacaklardır muhtemelen. Eğer siz de böyle olduğunuzu düşünüyorsanız lütfen alın, yapabilirsiniz. Çünkü bunu bilerek ve öğrenerek geldiniz. Ee, bir diğer konusu ego konusu. Çünkü bir ego demektir. Ben demektir. Ee, şimdi bu kişiler e, egosal davranıyorlarsa şöyle yapabilirler. Sadece beni dinlesinler, e, bana baksınlar. İşte biraz yüksek sesle konuşurlar hatta dikkat çekmek için. E, lütfen bunlara dikkat edin. Her zaman sizi dinlemeyebilir karşı taraf. Hmm, e, o yüzden e, arkadaşlar e, bu egosal bir davranıştır. E, daha alçak sesle konuşabilirsiniz. E, başkalarına da söz hakkı tanıyabilirsiniz. Ya da e, mesela evde benim dediğim olsun, benim dediğim yapılsın, annesine babasına bunu yapabilir ya da iş yerinde bunu yapabilir. E, bu şekilde değil. E, orada da işte pozitife ve dengeye gelmeniz gerekir. Egonuzu kontrol etmeniz açısından. Bir de özgüven konusu vardır birlerin. Eğer istediklerini yapamazlarsa, potansiyellerini ortaya koyamazlarsa, biraz önce anlatmıştım, özgüven eksikliği yaşayabilirler. O yüzden lütfen tekrar ediyorum, bu tarafınıza çok önem verin, değer verin ve bir şekilde bu yaratıcılığınızı, potansiyelinizi ortaya koyabileceğiniz şeyler yapmaya çalışın. Şimdi özellikle on birler, ben bundan önceki videoda söylemiştim, on birlerin üst bilinç atalarının olduğunu. Şimdi siz üst bilinç e, değilsiniz ama üst bilinç olmayacağınız anlamına gelmiyor. Yalnız orada da öyle bir şey var. E, siz de üst bilinç olabilirsiniz. Ne zaman e, olabilirsiniz? İşte birin konularını pozitif yaptığınız zaman ve evrensel yasalara uygun yaşadığınız zaman siz de üst bilinç olabilirsiniz.
E, çünkü on birler iki kat etki alıyorlar. E, şimdi pozitiften e, hayatlarını götürdüklerinde iki kat pozitif etki alıyorlar ama negatifte oldukları zaman da e, iki kat e, eksi e, etki alıyorlar. Şimdi birlerden farkları bu. Yani çarpı iki yapacaklar. Pozitifse çarpı iki, negatifse çarpı iki. Ee, evet arkadaşlar, e, birin konularına baktık. Şöyle bir tekrar ettiğimizde e, ego rakamı, e, pozitife geleceksiniz. Topraklanma, köklenme konularında yine pozitifte, dengede olacaksınız. E, inisiyatif alma konuları, liderlik konuları arkadaşlar, e, sizin için önemli konular. E, böyle sade, yalın konuları var birin. E, şifa olsun diyorum şimdiden. Tekrar görüşmek üzere. Şimdi konumuz ana kulvar iki. Kimler bakacak ana kulvar ikiye? Ana kulvarı iki olanlar, yirmi iki olanlar ve yirmi iki artı bir, iki, üç, bu dokuza kadar çıkabilir. Sizleri de kapsıyor. Ee, burada hemen şunu belirtmek istiyorum. yirmi iki olanların ikiden farkları çarpı iki daha fazla etki alıyorlar. Hem pozitifte olduklarında hem de negatifte olduklarında. O yüzden sizin mutlaka evrensel yasalara uygun bir iki yapmanız gerekiyor sevgili yirmi ikiler. Ama tabii ki ikiler için de bu geçerli. Lütfen hani çok farklı da düşünmeyelim. Evet, ilk konumuz cinsiyet karmaşası. E, ne demek istiyoruz? Enerjisel olarak bir cinsiyet karmaşasından bahsediyorum. E, şimdi e, diyelim ki kadın evli, kendine zaten eş seçerken pasif bir erkek seçer. Kendisi daha hareketlidir, daha çok konuşur, e, maddi manevi belki daha fazla katkısı oluyordur eve ve benzeri. Ya da erkek işte e, ana kulvarı iki evlenecek, e, daha böyle aktif erkek gibi bir eş seçer hayatına. Peki ne yapacaklar? Öncelikle kendi e, Kadınlıklarını ve erkekliklerini kabul etmeleri gerekiyor. Erkek olarak dünyaya geldiğim için teşekkür ederim, minnettarım. Kadınların da e, kadın olarak dünyaya geldiğim için teşekkür ederim, minnettarım demeleri gerekiyor. E, her gün demenizi öneriyorum. Bir de e, lütfen birbirinizin rollerini karşı tarafa verin. Yani kadın erkekten aldığı görevleri eşine vermeli, erkek de yine karısından aldığı görevleri ona geri vermeli. Kadın kadın gibi, erkek de erkek gibi davranmalı. İkinci konusu cinsellik konuları. Sizin evrensel yasalara uygun cinsel birliktelik yaşamanız gerekiyor. Çünkü bu kritik konularınızdan bir tanesi. Ne demek istedik? Kadından kadına er, teklif gelebilir, erkekten erkeğe teklif gelebilir ya da e, translık durumları yaşanabilir. Bunlar evrensel yasalar ve benzeri durumlar evrensel yasalara uygun değildir e, ikiler. O yüzden e, sizin e, yani kadınsanız bir erkek partnerinizin olması, erkekseniz de bir e, kadın partnerinizin olması gerekir. Normali budur. Teklif geldiğinde de lütfen kafanız karışmasın e, ve tabii ki kabul etmeyeceksiniz pozitife geçmek istiyorsanız. Şimdi e, cinsellikten e, gidiyorken e, şöyle de diyebiliriz. Bu kişiler hayatlarına çok fazla cinsellik isteyen bir partner çekebilirler. Burada da kendi kul hakkınıza girmemek adına e, karşı tarafı kırmadan hayır demeyi bilmeniz gerekiyor. E, çünkü kritik konularından bir tanesi de bu. E, şimdi e, hayır e, diyemezler. Şimdi anladınız herhalde. E, konularından bir tanesi de hayır diyememeleri. Sadece partnerlerine değil, e, çevresindeki bütün insanlara, çocuğuna, annesine, babasına, arkadaşlarına, akrabalarına ve benzeri. E, hayır diyemezler. Şimdi hayır diyemezler. Herkesin her dediğini yaparlar. Ondan sonra da belirli bir zaman sonra da derler ki ben herkesin her dediğini yapıyorum. Kimse benim dediğimi yapmıyor. Çünkü sen, sen kendine değer vermedin. E, herkesin duygu ve düşüncelerine göre gittin. E, o şekilde tabii e, alıştırdın. E, sonra kendilerini geri çekerler. Derler ki hayır ben işte gitmeyeceğim, görüşmeyeceğim ve benzeri. E, tabii burada da alınganlık gösterirler. E, bir diğer konusu da alınganlık.
E, şimdi alıngan olmayacaklar. Alıngan e, olursanız negatife geçtiniz anlamına gelir. E, kendi neden ne yapacaksınız? Kendi duygu ve düşüncelerinizi baştan doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde karşı tarafa söylemeniz gerekiyor. İşte bir yere çağırdılar. E, çok işiniz var, gidemezsiniz, yorgunsunuz ya da gitmek istemiyorsan, e, istemiyorsunuz belki de. E, uygun bir şekilde e, söylemeniz e, gerekir. E, o zaman kendi kul hakkınıza da girmemiş olacaksınız. E, ve bu şekilde güveniniz de yerine gelir. Karşı taraf e, da sizin duygu ve düşüncelerinize e, değer vermeye başlayacaktır. E, buna da e, dikkat çekiyor ANAKULVAR iki. Evet, e, ANAKULVAR ikiler kadın olsun erkek olsun iyi bir ebeveyn olurlar. E, çocuklarını çok severler, empati kurarlar. Yalnız onların da şuna dikkat etmesi gerekiyor. E, yani çok seveceğim derken o sevgiyi Yaradan'ın önüne geçirmemeniz gerekiyor. E, çünkü hani sevdiklerimizle sınanıyoruz lafı sanırım buradan geliyor. Lütfen buraya da çok dikkat edin. E, sevginizde aşırıya kaçmayın diyoruz. Evet, empat olursunuz. E, karşı tarafın duygu ve düşüncelerini aslında çok iyi anlıyorsunuz. E, kim olursa olsun. Ama şöyle bir negatife düşebilirler. Çok fazla e, empatlığı abarttıklarında artık empatik olmaktan çıkarlar. Sempatik olmaya başlarlar. E, yani karşı tarafın duygu ve düşüncelerinde saplanıp kalırlar. Niyet okumaya başlarlar bu sefer. İşte e, konuşmazsınız, konuşmayı bırakırsınız. Acıkmıştır, su e, yemek getirirsiniz, susamıştır, su getirirsiniz e, ve benzeri durumlar yaşayabilirsiniz. Bu sizi hem yorar, hem empatik olmaktan uzaklaştırır, hem de karşı tarafı da e, sıkabilirsiniz. Karşı taraf size şunu söylemeye başlayabilir. Sen beni aslında hiç anlamıyorsun. Neden? Çünkü konuşmayı bıraktınız. Niyet okumaya başladınız. E, o yüzden e, ikilerin buna da çok dikkat etmesi gerekir. E, peki ne yapacaksınız? Sorun karşı tarafa ne istediğini sorun, duygu düşüncelerini sorun. Onu o şekilde anlamaya çalışın diyoruz. Çünkü empatiklik iki üç dakikadır. iki üç dakikayı geçtikten sonra zaten artık empatikliği bırakmış oluyorsunuz. E, o yüzden e, buraya da dikkat çekiyor. Duygusal olurlar ikiler.
Kendinize izin verin ama birkaç dakika izin verin. Böyle melankolik durumları yaşayabilirsiniz. Olabilir, çok normal. E, yalnız bunu da e, birkaç dakikadan fazla devam ettirmeyin. Böyle saatlerce, günlerce devam ettirmeyin. E, yine birkaç dakikadan sonra normal hayatınıza devam edin. Çünkü e, duyguları öldüremeyiz, atamayız, gönderemeyiz ama onları yönetebiliriz. E, hayır diyememek e, de demiştik. Hayır demeyi evrensel yasalara uygun bir şekilde yine hani karşı tarafı kırmadan öğrenmeniz gerekir. Ne zaman evet diyeceksiniz, ne zaman hayır diyeceksiniz. E, bunları da çok böyle dengeye almanız gerekiyor. E, çünkü hayır diyemeyen, böyle duygusal oldukları için bir tarafları var bu kişilerin. Bir de besleme, büyütme, yedirme, içirme, bakma konularına giriyor. E, kendi ailenize karşı da olabilir, bu hayvanlara karşı da olabilir, başka insanlara karşı da olabilir. E, böyle yedireyim, içireyim, bakayım, büyüteyim, besleyeyim derken kendinizi unutuyorsunuz belki de. İşte orada negatifte olduğunuzu anlayacaksınız. Lütfen kendi duygu ve düşüncelerinize de önem verin. Ee, böyle işte hep onlara bakayım, onları mutlu edeyim, aman ben mutlu olmasam da olur, yeter ki onlar mutlu olsun gibi şeyler maalesef işe yaramıyor. E, o yüzden e, sonra bir zaman sonra siz de kendinizi geri çekmeye başlıyorsunuz. E, lütfen bu konulara da dikkat edin. Eğer siz bu konulara dikkat ederseniz arkadaşlar, bunun çok güzel bir e, geri dönüşüm var e, ikide. Bolluk, bereket. Aslında siz bolluk ve berekete adaysınız, adaysınız ama evrensel yasalara uygun yaşarsanız, yani e, ana kulvar ikiyi pozitiften yaparsanız, hani öğrenerek geldiniz ya, e, şimdi tekrar hatırlamak istiyorsunuz ya da sapmalar yaşıyorsunuz, pozitife geçtiğinizde bolluk ve bereketiniz artıyor olacak. E, evet e, arkadaşlar, e, ikinin konuları bu kadar.
Evet, şimdi sırada ana kulvar üç var. Bakalım ana kulvarı üç olanlar ve otuz üç olanlar hangi konuları öğrenerek bu dünyaya geldi? Ee, evet, birçok konu hakkında bilgi sahibi olarak geldiniz. O yüzden birçok konu hakkında da fikriniz var. En önemli konularınızdan bir tanesi de organizasyon işleri, yemek, pasta, börek yapmak, sanatın her türlü dalı, diyalog kurmak, e, el aletleri kullanılarak yapılan şeyler, işte bu dikiş, nakış, örgü olabilir ve benzeri, eğitim vermek, kitap yazmak, e, ya da işte sanatın herhangi bir dalıyla ilgilenmek, işte e, ego rakamı aynı zamanda, askeri disiplin, tertip, düzen, e, hitap, kendini ifade, e, bu konuların arasına giriyor. Şimdi ne yapacağız? Sen e, nerede negatifsin? Nerede aşırıya kaçtın ya da hiç yapmadın? Nasıl dengeye geleceksin? Onlara bakalım. Diyelim ki hiç organizasyon yapamıyorsun. E, organizasyondan anlamadığını düşünüyorsun ya da aslında çok iyi biliyorsun ama e, işte e, vesveselerden dolayı yapamadığını düşünüyorsun. Böyle küçük küçük organizasyon işlerine başlayıp insanları bir araya toplayabilirsin. Çünkü e, bu e, şey e, üçler organizasyon işlerinden gerçekten çok iyi anlıyorlar. Aynı zamanda pasta, börek, yemek yapma işi demiştik. Eğer hiç yapmıyorsan, yapanları da yargılıyorsan lütfen e, az da olsa, böyle basit de olsa yemek, pasta işlerine e, girişebilirsin. E, şimdi sanatın her türlü dalı dedik ya, e, sanatla ilgilenebilirsin ve başarılı olabilirsin. Diyelim ki e, senin işin sanat değil. Sanatla da hiçbir şekilde ilgilenmiyorsun, hoşlanmadığını düşünüyorsun. Hobi olarak sanatın bir dalıyla ilgilenmen gerekiyor. E, şiir okuyabilirsin, şarkı söyleyebilirsin, dans edebilirsin, resim yapabilirsin, enstrüman çalabilirsin. Size çok iyi gelecektir. E, bir de hitap ve e, kendini ifadeye giriyor. Eğer kendini ifade edemediğini düşünüyorsan, hitapta iyi olamadığını düşünüyorsan bu konuyla ilgili kendini eğitebilirsin ve geliştirebilirsin. Şimdi e, askeri disiplin, tertip, düzen konularına çok dikkat ederler genelde. E, yalnız e, şöyle ki işte e, Emir verirler. Ondan sonra yapıldı mı yapılmadı mı diye kontrol ederler. İş arkadaşlarınızı ve evdeki e, ailenizi biraz yorabilirsiniz. Belki de sizi dinlemeye de bilirler. E, lütfen buradaki askeri disiplin e, tarafınızı biraz daha yumuşak tutun. Ya da e, işte onlara şunu yap bunu yap dediğinizde onlara da sorun. Onların da fikrini alın. Ondan sonra e, yine e, tabii kim ne, ne yaparsa yapacaktır. Hani bu şekilde askeri bir disiplinle karşı tarafı bunaltmak değil de o zaman daha e, böyle esnek bir şekilde e, orta yol bulunacaktır. E, şimdi e, bazıları, e, çoğu daha doğrusu diyalogtan hoşlanmaz, monologtan hoşlanır. Yani der ki sadece ben konuşayım, insanlar beni dinlesin. E, hayır, tabii böyle bir şey yok. Eğer e, diyalog kurmak istiyorsanız karşı tarafı da dinlemeniz gerekiyor. Genelde de cümleleri çok keserler karşı tarafın. E, lütfen diyalog kurmayı öğrenin. E, çünkü insanları dinlemekten çok hoşlanmazlar. İşte ben konuşayım, beni dinlesinler. Çünkü aynı zamanda da ego rakamı e, görülmekten, e, duyulmaktan çok hoşlanırlar. E, fakat işte burada da egoyu e, dengelemek açısından diyalog kurmayı ıı, öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi el aletleri demiştik. El aletlerini aslında çok güzel kullanırlar. Zanaat işlerinde iyiler. E, dikiş, nakış, örgü e, gibi şeylerde de iyiler aslında. E, eğer e, hani bunları yapamadığınızı düşünüyorsanız ya da sıkılıyorsanız aslında deneyebilirsiniz. Hobi olarak da yapabilirsiniz bunlardan birini. E, o da size çok iyi gelecektir. E, orta yolu bulmak açısından. Bir de eğitim verme konularına giriyor. E, bir öğretmen de olabilirsiniz ya da eğitim aldığınız bir alanda eğitim de verebilirsiniz. Bunlar e, çok iyi öğretmen olurlar. E, şimdi e, ego rakamı demiştik. Şimdi egoyu da dengelemek gerekiyor. E, egoyu nasıl dengeleyebiliriz? Diyelim ki siz bir e, eser yarattınız. Aynı zamanda yazmak da konularınızdan bir tanesi. Mesela kitap yazabilirsiniz. Yazar olabilirsiniz ya da makale yazabilirsiniz. E, diyelim ki bir kitap yazdınız ya da bir e, sanatçısınız, sanat ortaya çıkarttınız ya da eğitiminizi verdiniz. Eser Allah'ındır demeniz gerekiyor. O egoyu e, daha böyle Egosal tarafta kalmamak açısından. Şimdi ego olmadan eserimizi yaratamıyoruz. Diyoruz ki işte en güzel eseri ben yapacağım ya da hani iyi, yapabildiğimin iyisini yapacağım diyoruz ya da en azından. Ancak o eser ortaya çıktıktan sonra e, ona böyle sahiplenmemek açısından eser Allah'ındır deyip e, artık orada e, egoyu bırakmamız gerekiyor e, sevgili üçler. E, peki otuz üçler için ne diyebiliriz? E, iki kat etki alıyorsunuz. Eğer pozitifindeyseniz iki kat etki, negatifindeyseniz iki kat eksi etki aldığınızdan dolayı sizin bu konulara daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, evet, e, şifa olsun. Tekrar görüşmek üzere.